Bizim çocuklar için bu ajanlığı bırakmamız şart. Size önemli bir haberim var. İki günlüğüne şehir dışına toplantıya gidiyoruz babanla. İki gün bir gezi mi? Bir gün iki gezi mi? İki gece üç gün mi anne? iki de geç. Ha. İki. Sizden almam gereken bilgiler var. Size asla yardım etmeyeceğiz. Adamlarım evinize doğru yola çıktı. Hmm. Çocuklar sakin olun. Sen kimsin? Dünyanın en hızlı, en karizmatik, mükemmel, en über maksimum güçte bilgisayarıyım. En çok boş konuşan. O boş konuşan dediğin az önce kıçınızı kurtardı. Oha kıç dedi. Annemle babam nerede o zaman? Çocuğum. <laughs> Şşt, Dört tane çocuğu yakalayamadınız ya. Adamların amacı seni yakalamak mı? O yüzden o gün o eve girdiler. Dünyanın bütün elektriğini keselim de. Bu yaptığın büyük ihanet. Hangisi gerçek yaz? Uyandınız mı sabah şekerlerim? Sabah şekeri ne şimdi? Ah. Bu makine sizi oyalıyor. Siz anlayamıyor musunuz ya? İçeri girmek için şifreyi çözmemiz gerekiyor. Sen var ya, müksün takoz, mük mük. Ya ben bu lüle saçlıyı çok sevmeye başladım. Aynı benim gençliğim. Alkış! Akın senin baban mı? Bence. Aldın mı cevabını? Öyle. <laughs> Onlar evde uslu uslu oturuyordurlar. Takoz nerede? Sessizlikler. Korkma karıcığım. Hareketlere bak. Neyini öğrenmiş? Bir takım olarak kendinizi, birbirinizi daima kollayacaksınız. Üç, iki, bir. Macera başlasın.